Evet efendim, Deriva Danışmanlık Kurucu Ortağı Doktor Tolga Uysal'a dönelim. Tolga Bey günaydınlar, hoş geldiniz yayınımıza.
Ha, günaydın Perihan Hanım, merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, çok iyiyim. Sizler de iyisinizdir inşallah.
Çok teşekkürler.
Şimdi e, Tolga Bey biraz e, yurt dışı tarafıyla başlayalım istedim ben. Yurt içini konuştuk, oraya tekrardan geleceğim. Dün e, Hazine ve Maliye Bakanı'nın da açıklamaları vardı ama şimdi Forex Haber'de e, bir haber vardı, o dikkatimi çekti. Özellikle e, dünyada büyük bir varlık yönetim şirketidir PIMCO. E, PIMCO'nun portföy yöneticisinin önemli bir açıklaması var A B D tarafında. Biliyoruz ki biz yılbaşından beri A B D endeksleri pozitif bölgede. E, işte S and P tekrardan dört bin puan seviyesinin üzerine çıkmayı başarabildi. E, aynı zamanda bugün her ne kadar vadeliler negatif olsa da Nasdaq on üç binin üzerinde seyrediyor. Diğer taraftan da Dow Jones'ta da otuz üç bin puan seviyesinin üzerindeyiz. Ama şöyle bir uyarıda bulunmuş. Demiş ki burada hem e, tahvil faizlerinin geri çekiliyor olması, yani ta-, e, tahvil piyasasındaki ralli hem de hisse senedindeki piyasasındaki ralli, ikisinin bir arada olması sürdürülebilir değil demiş. Peki bundan sonraki süreçte hangi taraf pozitif, hangi taraf negatif ayrışacak? Yani en azından üç aylık dönemi bitirdik. Peki bundan sonraki süreçte gözler tahvil tarafında mı olacak yoksa endekslerde mi olacak? Ee, burada faizlerin geri ge-, gelmesi mümkün mü? Yoksa faizler mi artacak? Ya da diğer taraftan baktığımızda borsalarda mı bir geri çekilme bekliyoruz? Ne dersiniz?
E, ben açıkçası burada e, iki tarafa da bakmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü e, biz geçen seneden beri neyi görüyoruz, neyi yaşıyoruz? Geçen seneden beri F E D faiz arttırıyor. E, geçen yıl Mart ayında başladı bu faiz artışı. yüzde sıfır faizden biz şu anda Amerika'da dört yetmiş beş beş bandına geldik politika faizinde. Ve geldiğimiz bu noktaya kadar geçen sene e, Amerika hisse senedi piyasası çok e, tabiri caizse çok tokat yedi. Ve haliyle çok kötü bir performans sergiledi. Yani yurt dışındaki fonlara baktığınızda, hedge fonlara baktığınızda son yılların en kötü geçirdikleri yıl olarak tarihe geçti. Şimdi ben hatırlarsanız son birkaç aydır hep size şunu söylüyordum yaptığımız programlarda. Önümüzdeki dönemde özellikle iki bin yirmi üçün ikinci yarısıyla beraber ben yurt dışı hisse senedi tarafında pozitifim diyordum. Ve bu zaten gözükmeye başladı. Yani F E D faiz artışında artık sona yaklaştıkça, ki artık sona doğru gelmeye başladık. Benim tahminim, ben bir değil iki faiz daha bekliyorum bu arada. Yani bir yirmi beş önümüzdeki Mayıs ayında, bir yirmi beş daha Haziran'da olmak üzere iki faiz ve faizi beş yirmi beş beş elli bandında zirve faizi olarak bırakacakları kanaatindeyim.
Hmm.
Şimdi bu nereye götürecek bizi? Bu hisse pozitif bir, bir nokta. Fakat bundan sonra, ki zaten bunu görüyoruz, siz de biraz evvel bahsettiniz. S and P'ye baktım biraz evvel. on üç Mart'tan itibaren sadece e, neredeyse bir aydan az bir sürede e, yüzde sekizlik bir artış kaydetmiş. Ve ilk çeyrek biliyorsunuz Amerikan hisseleri e, çok iyi bir çeyrek geçirdiler.
E, ben iki tarafta da hem tahvil tarafında hem de hisse senedi tarafında pozitif bir ortam olacağı kanaatindeyim. Neden? Çünkü tahvil faizleri de üç otuzlara geldik. on yıllıklarda üç otuz faiz görüyoruz. dört onlardan düştük Perihan Hanım. Bu önümüzdeki dönem ben şöyle tabir ediyordum. E, ilk yarı bir türbülansın olacağı bir yarı olacak diyordum ki biz bunu yaşıyoruz. E, fakat yavaş yavaş faiz artışlarının sonlanması e, ve mesela dün e, F E D başkanlarından Mester'in bir açıklaması vardı. yüzde beşin üzerinde belli bir süre kalmalıyız dedi politika faizinde. Bu tabii hisse senedi için çok olumlu değil ama artık piyasa bunu şu şekilde algılamaya başlayacak. Faiz zaten e, artık zirve seviyesine geldi. Bundan sonra artık yavaş yavaş e, hafif bir gerileme olacaktır. Bence bu hem tahvil piyasasına yarayacaktır, faizlerin düşmesi, hem de hisse senedi piyasası için olumlu olacaktır. Yani o yüzden ben hep birkaç aydır e, yatırımcılara şunu e, söylüyorum. Artık yavaş yavaş yurt içinden ziyade yurt dışındaki hisse senedi piyasalarına bakmakta fayda olduğu kanaatindeyim.
Peki şimdi yurt dışı tarafında e, borsalar için şöyle bir riske e, dikkat çekmişler. E, onu da sormak istiyorum size. Diyorlar ki burada şu an e, A B D tarafındaki borsalar fiyatlanırken iki bin yirmi üç yılında ve iki bin yirmi dört yılında büyümenin devam edeceğini fiyatlıyorlar. Henüz bu fiyatlamalar içerisinde resesyon yok. O yüzden e, baktığımızda hisse senedi e, fiyatları hala çok yüksek değerlemeler içeriyor diyorlar. O zaman buna katılmıyorsunuz, doğru mu anlıyorum? Yani e, bir resesyon beklentiniz var mı? Bu resesyon beklentisi şu anki fiyatlar içerisinde mi? Size göre A B D tarafında borsalar ve borsa içerisinde işlem gören şirketler çok yüksek değerlemelere mi sahip?
Şimdi resesyonla ilgili indikatörler aslında biraz karışık geliyor. Yani ben baktığımda e, mesela e, dün e, biliyorsunuz bu e, işsizlik rakamları geldi. JOLTS, e, yani yeni iş açılı, açılışları rakamı geldi ve dokuz nokta dokuz milyon gibi on milyonun altında, beklentinin altında geldi. Yani burada yavaş yavaş istihdam piyasasına baktığımızda üç nokta altı işsizlik oranı var Amerika'da. Hala güçlü bir istihdam piyasası ama yavaş yavaş hızını kaybetmeye başlamış bir istihdam piyasası görmeye başladık. Yani bu şunu gösteriyor. Faiz artışları, Fed'in faiz artışları artışı politikası yavaş yavaş etkilerini göstermeye başlıyor. İstihdam hala iyi fakat yavaş yavaş azalıyor. Mesela Cuma günü tarım dışı istihdam verisi var biliyorsunuz. Bu çok önemli bir veri. Burada bir kere daha gelecek e, bu aşağı yönlü bir veri. Artık e, Fed'in faiz artışı e, devamının azalacağı anlamına geliyor. Yani belki sonlanacağı anlamına geliyor. O yüzden resesyona bakarken ben birkaç tane indikatöre bakıyorum. İstihdam piyasası iyi, hisse senedi piyasası hala iyi. Bunlar e, pozitif. Ama diğer taraftan haklısınız, büyümeler yavaşlayacak. Bunu hep söylüyoruz. Mesela yeni ev izinleri. Yeni ev izinleri son bir senedir Amerika'da düşüyordu. Sadece geçtiğimiz Şubat ayında biraz artış gösterdi. Mesela tüketici beklentileri Amerika'da hala negatif. Yani bunları ben birleştirdiğimde ortaya şu sonuç çıkıyor. Bir resesyon ki ben hep bunu söylüyordum, aylardır bunu söylüyordum. iki bin yirmi üçün ilk yarısında e, bir resesyon riski var. E, fakat son gelen veriler ben bunun ılımlı olacağı, yani yumuşak iniş diyoruz ya, yumuşak iniş şeklinde bir resesyon olacağı kanaatindeyim. E, bu da tabii e, o söylediğim o türbülans döneminin biraz daha devam edeceğini gösteriyor bana. E, fakat e, sonuç itibariyle eğer Amerika sert bir resesyon yaşamazsa, e, benim düşündüğüm gibi ılımlı bir resesyon olursa bu da hisselere pozitif yansıyacaktır. Ama burada tabii son bir gelişme daha planı bu bankacılık e, tarafındaki e, Fed'in faiz artışının etkisinin en çok görüldüğü bölüm, e, sektör oldu bankacılık. Mesela en son biliyorsunuz bu Kanada'da Toronto Dominion Bank ile ilgili e, satış, açığa satış, yani put opsiyonların arttığı ile ilgili haberler var. Ya bunlar e, bankacılık krizinin devam edeceğini bize gösteriyor önümüzdeki dönemde. E, fakat e, sert bir resesyona bu evrilir mi? E, ben açıkçası bunu düşünmüyorum. Ilımlı bir şekilde bu dönem geçilecektir.
Peki e, böyle bir konjonktürde iki bin doların üzerine çıkmış altında hala alım fırsatı var mı size göre? Yoksa biraz daha tut pozisyonuna mı geçti e, Tolga Bey?
Ya şöyle altında biliyorsunuz hep sizinle konuşuyoruz. Ben geçen Kasım ayından beri hep söylediğim şuydu. bin altı yüz dolarlaydık hatırlarsanız.
Hatırlıyorum.
E, ben e, şöyle bir e, baktım rakamlara. E, bir de biliyorsunuz dün gümüş çok sert bir hareket yaptı.
Hı hı.
Yukarı yönlü yirmi dört doksan, yirmi beş dolarlara geldi.
Bugün de hatta orada realizasyon ve negatif ayrışma görüyoruz o nedenle.
Biraz geri kalmıştı. Evet. Yani biraz e, altının gerisinde kalmıştı. Şöyle bir baktım. E, on sekizlerden yirmi beşlere zıpladık biz. Yani on sekizler olduğu tarih Kasım ayı Perihan'ın. Yani yüzde otuz otuz beş civarı, otuz beş civarı bir artıştan bahsediyoruz. Altın üç Kasım'da bin altı yüz on yedi dolardı. Şu anda iki bin yirmi dört dolar, yüzde yirmi beşlik bir artış var. Normalde altın daha iyi performans göstermişti. Ne zamana kadar? Son birkaç gün öncesine kadar. Gümüş bu aradaki farkı aldı. Şimdi buradan nereye gideriz? Ee, benim genel görüşüm e, kıymetli madenlerde hep söylüyorum birkaç aydır e, pozitif e, ve iki bin yetmiş doları iki kere gördük e, altında.
En son geçen sene e, bu Rusya-Ukrayna savaşıyla Mart ayında görmüştük. Ben altında e, yeniden e, bir iki bin yetmiş dolar, hatta belki bunun üstünün denenebileceğini düşünüyorum. E, ve burada e, tabii bir de çift etki var. Yani insanlar neden altın alıyor? Aslında bir, bir yönden de koruma amacı. Yani güvenli liman dediğimiz. Biz seçime gidiyoruz ve seçim öncesi dolar Türk lirasındaki herhangi olası bir yukarı zıplayış için yatırımcılar bir şekilde kendini korumak istiyor. Haliyle burada ben altının e, doğru adreslerden biri olduğu kanaatindeyim. Eğer e, dolarda da bir sıçrayış olursa e, çift taraftan, yani hem altının fiyatının artışından hem de dolar Türk lirasındaki e, kur farkından dolayı e, bir e, yukarı hareketin devamı gelebilir.
Peki e, şimdi dolar Türk lirasında bir yükseliş e, olursa, şimdi bu kısmı konuşalım. Herkesin zaten seçimden sonra burada bir yükseliş beklentisi neredeyse var. Önce sizin de var mı diye sorayım. Ardından da e, sizden önce sevgili Üzeyir Doğan e, Bey'i de ağırladık ve Üzeyir Bey dedi ki kurda bir artış olursa yabancılar bunu hisse senedi tarafına giriş için bir avantaj olarak okurlar. Yani şu an T L değerli olduğu için bu seviyeden değil, kurdaki atak e, yabancılar eğer Borsa İstanbul'a gelecekse e, pozitif tarafta okunabilir dedi. Bu yoruma katılıyor musunuz? Sizin de seçimden sonra e, hemen hemen herkes gibi kurda bir yükseliş beklentiniz var mı Tolga Bey?
Şimdi ben dinledim Üzeyir Bey ile yaptığınız e, güzel sohbeti. Şimdi orada e, aslında bir şeyi güzel hatırlattınız. E, döviz kurundan bahsederken e, şirketlerin bu döviz kuru riskini artık yönetmeyi öğrendiklerinden bahsetti Üzeyir Bey. Ben bundan gerçekten çok mutluluk duyuyorum, duyuyorum ve çok doğru bir tespit bu. E, çünkü biz e, yıllardır, e, ben iki bin beşten beri, V O G'un açıldığından beri e, bu risk yönetimi anlamında e, en çok uğraşan kişilerden birisiyimdir diye düşünüyorum. Ve e, şirketlerimizin bu yolda, geldiğimiz bu noktada gerçekten nasıl e, özellikle döviz kuru riskiyle e, mücadele ettiklerine birebir şahit oldum. E, hatta ben bir istatistik vereyim size e, bu Üzeyir Bey'in söyleminin üzerine.
Lütfen, çok iyi olur.
E, Deriva olarak biz e, geçen yıl e, BIST otuzdaki ve BIST yüzdeki şirketlerin e, hedge amaçlı türev araç kullanımına e, incelemiştik. Ve burada şöyle bir şey çıkmıştı. BIST otuz içerisindeki şirketlerin yüzde seksen beşi, yani e, neredeyse hemen hemen tamamı, zaten kullanmayanlar da e, tamamıyla Türkiye'de iş yapan işte BİM gibi şirketlerdi. Ve bunun yüzde seksen beşinin türev araç kullandığını tespit etmiştik. BIST yüz içerisindeki şirketlerde de bu oranın yüzde yetmiş iki, yüzde yetmiş üç civarında olduğunu görmüştük. Yani gerçekten burada döviz kuru konusunda şirketlerimiz e, dayanıklılığını çok arttırmış durumda. Şimdi burada katılmadığım bir nokta var Üzeyir Bey'e.
Yabancının e, gelmesi bence burada döviz kurunun zıplaması e, ile alakalı bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Yani döviz kurunun zıplaması ve Türk lirasının ucuzlaması e, çok büyük bir etken olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama burada şöyle bir durum var. Şimdi yabancının seçimden sonra Türkiye'ye gelmesi için önce bir görmeleri lazım. Yani gerçekten burada e, ekonomik anlamda e, bir e, yeni bir politika var mı? Çünkü bu mevcut ekonomik politikanın iflas ettiği apaçık ortada. Yani en son e, dün gelen e, dış ticaret açığı rakamları e, bu geçen sene yaşadığımız yüz on milyon dolarlık açığın artarak devam ettiğini gösteriyor. Yani aynı hızla devam etse bu sene iki bin yirmi üçte yüz kırk milyar dolarlık bir açığa e, tekabül ediyor. Yani burada bu ekonomi modelinin mutlaka değişmesi gerekiyor. E, fakat bunun mesela bir faiz artışından bahsediyoruz biz seçimden sonra olası bir faiz artışından. Bunun da kademeli yapılması lazım. Yani çünkü sonuçta e, burada şiddetli bir dolar artışı veya kur artışı e, zarar da verebilir. Ama benim kanaatim seçimden sonra kim gelirse gelsin, hangi hükümet kurulursa kurulsun, e, bu kurun uzunca süre beklediği on dokuz seksen, on dokuz, on sekiz seksen oralarda çok bekledik. yirmi beşlere doğru zıplayacağı kanaatindeyim.
Peki.
Ve burada buyurun.
Hı. Lütfen, lütfen devam edin. Lütfen.
Yani burada e, önemli olan yabancı yatırımcının gelmesi için önemli olan önce bu ekonomik yeni modelin e, tanımlanması, arkasından e, farklı alanlardaki işte hukuk veya e, bunun gibi farklı alanlardaki yapılacak, hep diyoruz hukuk reformu, yıllardır bu reformu göremedik. O yüzden e, bu gibi e, şeylere bakacaktır yabancı yatırımcı. E, ve e, ben hep vurguluyorum, çok güçlü şirketlerimiz var. BIST otuz ve BIST yüz ilk e, alış oraya gelecektir. Ama bunun için bir zaman lazım. Yani ben açıkçası bunun hemen olacağı kanaatinde değilim. Seçimler, e, seçim gerçekleştikten sonra bu bir zaman alacaktır. E, o yüzden bu sene için ben açıkçası e, hisse senedi piyasasında çok pozitif değilim.
Peki, çok pozitif değilsiniz ee, ve aynı zamanda e, şunu da soracağım. E, burada pozitif değilken enflasyonla Borsa İstanbul getirisini karşılaştırırken ne düşünüyorsunuz? Örnek veriyorum. Şimdi enflasyonda evet tamam bir geri çekilme var baz etkisiyle ama hala daha çok yüksek. yüzde elli civarında. Peki bu enflasyonist ortamda iki bin yirmi iki yılında yatırımcıların çok fazla alternatif olmadığı için onlar Borsa İstanbul'u yani hisse senedi tarafını tercih etmişlerdi. Peki bundan sonraki süreçte seçimden sonra bir faiz artışı döngüsüne yavaş da olsa girecek olursak bu yüksek enflasyon ortamında neyi tercih edebilir e, yatırımcılar diye o zaman sorayım.
Şimdi e, biraz evvel yine belirttiniz. Bir sepet yapmak burada en mantıklısı. Yani ben geçen sene olduğu gibi yatırımcının e, az alternatifli olduğunu düşünmüyorum. Geçen sene gerçekten alternatifler azdı ve e, yatırımcı Borsa İstanbul'a kaydı. Ama ben bu sene baktığımda, şimdi önce şu tespiti yapayım. K K M, kur korumalı mevduat gerçekten e, yatırımcı için aslında mevcut durumda iyi bir fırsat veriyor. Fakat bu sürdürülebilir mi? Bence sürdürülemez. Bu böyle gitmeyecek. Çünkü kurun zıplaması, biraz evvel bahsettiğim, burada çok derin yaralar açabilir. O yüzden bir şekilde bu K K M bir yerde sonlanacak. Ama kısa vadede baktığımızda e, hem kurun zıplamasından kendini korumak açısından hem de ekstra faiz almak açısından K K M bence iyi bir enstrüman. Ama mevduatlar da biliyorsunuz son dönemde çok arttı. Yani yüzde otuzun üzerinde bir faizden bahsediyoruz bankaların verdiği. Hatta otuz beşlere kadar ulaşan bir banka mevduatından bahsediyoruz. Ee, bunu bir kenara koyduk faizle alakalı. Eurobond tarafı. Ben Eurobond tarafında da e, yatırımcının e, hem döviz anlamında kendini koruması açısından hem de faiz, dolar faizi alması açısından çok fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü Eurobond tarafındaki faizler de çok cazip hale geldi. Ve üçüncü mecra aslında biraz evvel konuştuk. Bu kıymetli madenler tarafı. Yani altın, gümüş gibi kıymetli madenler gene, genel olarak iki bin yirmi üçte e, bence pozitif e, performans gösterme adayı e, varlık sınıflarından e, diye bunları bu şekilde özel. Bir de aklımda bir şey kalmıştı diyorum. Mesela hatırladım. E, onu da konuştuk aslında. Yurt dışı hisseler. Bunu da unutmamaları gerekiyor.
Yurt dışı hisseler, e, hisse alamayan için e, en azından belki e, TEFAS'a girip inceleyip burada e, en azından e, fonlar belki tercih edebilir. E, ben işte yurt dışında hisse senedi seçmeyi bilmiyorum diyenler için bir alternatif olur. E, şimdi düne döneceğim. E, Hazine ve Maliye Bakanı e, Sayın Nebati'nin vermiş olduğu bir e, T V kanalına demeçler vardı. Burada yine enflasyona değindi ve enflasyonla ilgili beklentilerimiz kırıldığını görüyoruz dedi. Büyümeden taviz vermeden enflasyonla mücadelemiz devam ediyor dedi. Şu önemli, dünyanın tamamı dedi gıda ile ilgili enflasyonist bir baskı altında ama Mayıs ayından itibaren tarladaki üretimleri alacağız. Bu tarihten itibaren de fiyatların düştüğünü görmüş olacağız dedi. Şimdi e, yani böyle bir beklentiniz var mı? Bir de ben hani Türkiye olarak gerçekten e, hali hazırda yönetim olarak enflasyonu ne gibi mücadele e, ettiğimizi çok net göremiyorum ve anlamıyorum. Hani siz anlayabiliyor musunuz? Onu da sormak istiyorum en azından. Ee, burada peki enflasyonun belini biz neyle kıracağız? Olur da seçimden sonra dediğimiz gibi kurda bir artış olursa e, daha buradaki fiyatların içerisinde bir süredir kur geçişkenliğini de koymadık enflasyonist anlamda. E, o da eklendiğinde e, biz enflasyonu aşağı getirmek için e, dolar T L'deki yükselişin karşısına E, ne koyacağız da fiyatları aşağı çekebileceğiz? E, bunu da merak ediyorum. Bir fikriniz var mı?
Ya şimdi enflasyonla mücadele edildiği konusunda benim çok büyük şüphelerim var. Yani pek edildiğini de düşünmüyorum. Yani burada enflasyonla mücadelede iki tane araç kullanıldı gördüğüm kadarıyla. Birisi kuru sabit tutmaya çalışılıyor.
Doğru.
Yani son dönemde kurun sabit gitmesi aslında enflasyonu en azından döviz tarafındaki geçişkenliği önlemek açısından pozitif. Burada böyle bir çaba olduğunu görüyorum. İkincisi de bankalardaki bu kredilerin zorlaştırılması. Yani bankalar biliyorsunuz son dönemde e, ticari anlamda özellikle özel bankalar, e, yani kamu bankaları da buna dahil edebiliriz. Kredi vermekte e, çok istekli değiller. Şimdi bunun dışında enflasyonla mücadele anlamında ben çok büyük bir şey yapıldı kanaatinde değilim. Ki seçim atmosferine girdik. E, bu tabii seçim dönemleri enflasyonun körüklendiği dönemlerdir. Bir noktada gıdadan bahsettiniz. Burada ben F A O endeksini takip ediyorum. Yani özellikle emtia ile ilgilendiğim için. Geçen sene e, bu Mart ayında Rusya savaşı çıktıktan sonra tavan yapan işte bu buğday, korn, mısır fiyatları e, son aylarda, son beş altı aydır F A O endeksi, e, gıda endeksidir bu F A O'nun e, hesapladığı, hep bir düşüş içerisindeydi.
Evet.
Şimdi burada enteresan bir çelişki var. Yani yurt dışında bu F A O gıda endeksi düşerken bizde e, biz bunu yaşayamadık maalesef. Yani bizdeki e, enflasyon hep sürekli yukarı gitti. E, bu da zaten enflasyonla mücadelede e, başarısız kalındığının bir göstergesi. Yani son dönemde yüzde elliye düşen e, son açıklanan TÜİK'in rakamında bir enflasyondan bahsediyoruz. Ama e, bunun baz etkisiyle olduğunu zaten herkes biliyor. Yani önümüzdeki aylarda bu baz etkisi de ortadan kalkınca e, buradaki e, enflasyonun e, kendi gücünü koruduğunu maalesef hep beraber göreceğiz. Çünkü burada önemli bir şey daha var. Yani biz en büyük cari açığımızın kalemi biliyorsunuz üçte biri enerji tarafından geliyor. Ve petrol fiyatları son birkaç haftadır son on beş ayın en düşük seviyesine ulaşmıştı. W T I ve Brent'ten bahsediyorum. Fakat e, bu hafta sonu OPEC'in almış olduğu ekstra e, kesinti kararı bir nokta altı milyon varillik bir ekstra kesinti olacak. Zaten iki milyon yıl sonuna kadar bir kesinti yapıyorlardı. Toplamda bu rakamı üç nokta altı milyon varile çıkartıyor. Şimdi bu da petrolde biliyorsunuz pazartesi sabah, yani piyasa açıldığında sabaha karşı bir anda yüzde yedilik bir artış oldu. Ve e, Brent tekrar seksen altı dolar seviyesine geldi. Yani bu petrolün yukarı gitmesi e, bizim için iyi bir şey değil. E, doğalgaz fiyatlarındaki düşüş pozitif. E, o üç yüz eurolar şu anda yok. E, kırk elli eurolara kadar indi Dutch T T F fiyatı. Ama toparlarsam yani yurt dışı e, Konjektür de açıkçası enflasyonun özellikle enerji tarafında e, düşüşünün e, önümüzdeki dönemde çok kolay e, olmayacağını bana gösteriyor. O yüzden yani enflasyonla mücadeleyle alakalı ben çok büyük bir şey mevcut durumda görmüyorum.
Hı hı.
Ama seçimden sonra e, ümit ediyorum, yani kim gelirse gelsin mutlaka bu alanda bir şey yapmak durumunda. Çünkü hane halkının geliri Perihan Hanım sürekli aşağıya gitti. Yani bunu hepimiz yaşıyoruz.
Evet, buna da artık e, bir önlem, bir çözüm e, bulunması gerekiyor diyorsunuz. Sadece asgari ücretin e, arttırılmasıyla da e, maalesef e, enflasyon karşısında alım gücünün de artamadığını zaten hepimiz şahit oluyoruz. Tolga Bey, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık verdiğiniz kıymetli bilgiler için. E, evet, Doktor Tolga Uysal'la birlikte biz de ilk seans programı